Can abi çok yattı, açmıyor yayın, bizi unuttu falan diyorlar Sayın Sungur. Ne diyorsunuz?
Bilgisayarım bozuldu arkadaşlar.
Bu bilgiyi paylaştın mı insanlarla?
Yo.
Keşke paylaşsaydın. Bugün birisi dedi ki Can abi yayıncı depresyonuna mı girdi dedi. <laughs> Mesela.
Arkadaşlar o yayıncı depresyonu değil. Genelde çoğu popüler yayıncının yayın yaptığı platformlarla sözleşmesi oluyor. O sözleşmeler bitince 2-3 ay ortadan kayboluyorlar. Biz ne yapalım? Biz şeyciyiz. Biz dolmuşçu gibiyiz. Açtığımız kadar bizde.
Da keşke söyleseydin. Kaç gün oldu? 3 gün mü? 4 gün mü?
Ya bir de Ramazan'da Wattpad yayını açacaktım iftara doğru.
Hı hı.
Müezzin arkadaşımız hatta Wattpad için iftar vakti diye ses falan da atmıştı.
Evet. Evet, çok heveslenmiştin.
E işte yapamadık.
Bilgisayarı bozuldu sonra. Cortladı yani. Bir akşam açılmaz oldu bilgisayar. Öyle.
Arkadaşlar anakartta bir problem çıktı. Benim hatırlıyorsunuz geçen sene toplanan bir tane çok büyük bilgisayar vardı ya. Onun anakartı da yani piyasada çok yok. Pahalı bir mal olduğu için PC Kolik sağ olsun işte dün aldı. Götürdüler bakacaklar. Ne zaman gelir, ne yapılır? Servise giderse uzun iş. Sponsor mu alacağız yine anakartı değiştirmek için? Yani şey de fena. Nasıl söyleyeyim? Mesela biz böyle ara ara böyle kasa topluyoruz, size satıyoruz falan ya, orada mesela çok jenerik anakartlar koyuyoruz genelde. O jenerik anakartların böyle bir avantajı var. Onlardan her yerde var abi. Patlasa da çatlasa da stoktan çat diye değiştirebiliyorlar. Pahalı anakart bir bozuldu mu adam sana yedeğini vermekte tereddüt ediyor. Çünkü stok az Türkiye'de falan. İlginç bir iş. Anakart bozulması da kötü şişirdi bizi yani.
Garantisi yok mu diye soruyor. Hakikaten yok mu garantisi?
Ya garanti geç, sponsor zaten yani ama böyle büyüyle tedavi edemiyorlar ki.
Hmm.
Yani garantiden de iyi bir durumdayım ben. Onda bir sıkıntı yoktu arkadaşlar. Yani neticede anakart bozulunca biliyorsunuz öyle kafana göre tak, sök tak yapamıyorsun. Daha dandik bir unsur bozulsaydı daha hızlı çözülürdü de.
Peki yakında düzelir mi CS? Oruç tutamıyorum senin yüzünden 3 nokta.
Benim yüzümden mi oruç tutamıyorsun? Vah benim kardeşim ya. Sen tut, ben halledeceğim senin derdini.
Ha, fakirin yüzü böyle gülüyor. Acıyın bize. <laughs> Ya siz daha.
Ha işte.
İyice dramatik. <laughs> Dramatik oldunuz. Drama queenler.